Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan bu güzel Driftlace'e devam ki moruk yapıyoruz. Kilitli eşyamız tamir olmuş arkadaşlar. Evet, oğlum şu iki eşya çok değerli ya. Şu zırhlar aşırı değerli. Durumu çok kötü var mı? Yok. O zaman ben seni bir tamir ettireyim mi? Girmiş değmez. Sen iyisin, sen iyisin. Kötü var. Sen, ben seni açık arttırmada satmamış mıydım lan? Ha evet arkadaşlar, açık arttırmada satma var. Hemen satıyoruz kılıncı. Arkadaşlar şimdi hatırladım, benim internet yok. Şu an internetimiz bozuldu bizim. Ya çekmiyor yağmur sebebiyle. Bunu satmaya mı geldin? Ben hemen bakıyorum. Tüm paramı ortaya koydum. Abi yok ki. Niye sonra demedim? Ben bunu kaç liraya almışım ya? iki bin beş yüz, ben o zaman bunu otuz beşe satmalıyım. Arkadaşlar nasıl kazığa gelmiştik? yedi bin beş yüz teklif. Git. İşte ben bunu şu an açık arttırmaya koydum ama. Ha koyamadım, çok doğru. İnternet yok. Böyle teklif kabul ettiririm adamı. Almaya gelmişsin, ben bunu. Ee, çok değerli olduğu için yüz on beşe satarım. Bu bizim atamızdan kalmış bir şey. Çaktırmayın, az önce on bir bine satıyordum. yüz on altı bine satarım ben bunu. yüz altı bin mi? yüz yirmi. Ay yüz on bin. Bu da benim son kararım. Hadi bakayım. A, vereyim mi yüz altıya? Verdim gitti kardeş. Para kârıdır. Ha görüntüm yok evet. Çünkü şu an uzanıyorum. Uzanırken sizi görmeyin. Yani videoyu beğenmezsiniz öyle. Evet. Videoyu beğendim mi? Evet arkadaşlar, kanala abone olun. Sadece otuz abone var. Ben ona yirmi bin diyecektim. Evet arkadaşlar, yine bir kazık yedik. Çaktırmayın, sıfırları koymayı unutuyoruz. Evet arkadaşlar. Sıfırları koymayı hep unutuyoruz. Paramızı bir buçuk milyon yapmalıyız ki diğer dükkana geçelim. Hemen ben oyunu bitirmeye çalışacağım direkt. Evet çok süper. Sonra üç bin altı yüz ama yüz yirmi beş bin.
yüz yirmi altı bin. Böyle kabul ettiririm adama. Bu sonra diyeceğim. Bu çok değerli bir şeye benziyor. İlgilenmiyorum. Sonra. Sen sonra bunun eşyası daha değerli gibi geldi bana. Yürü git. üç bin. Baba benim tahminimden fazla söylüyor. Almam. Bu, almayacağım ya. beş binden azları almayacağız dedik. Evet, reklam olmayacak. Ama ben önce bir git almam ki ben bunu. Daha kötü. Bu ne ya? Bizim komşu gelmiyor hiç ya. Komşu gelsin de biz iddiayı kazandık. Ona en son bakarız. on beş binden aslında ilgilenmiyorum. Sonra ilk senin teklifinle uğraş. Bunlar ucuz oluyor ama ya. Full alıcılar kaldı galiba. Evet. Sonra. Şimdi buna bir bakalım. Yürü. Şimdi sen alacağım seni. Şimdi bakalım. Yürü. Ucuz oluyor dedik. Bakalım. beş bin. altmış. Ay altı bin beş yüz. Böyle kabul ettiririz. on yedi bin beş yüz. Evet, o fiyatı alamıyoruz. on yedi bin dört yüz oluyormuş. Abi yirmi dört bin. Böyle kişilere tahmini fiyatınızdan almaya çalışın. Yoksa kazık yiyorsunuz. Abi bu ne? Evet arkadaşlar. Açık arttırmadan alacağız. Her şeyi alacağız. Evet arkadaşlar, iki tane eşya var. Bu çok değerli. Direkt buna girişiyorum. Para yok ki. Para yok. Bu da değerli bir şeye benziyor. Ben bu kıymetli bir şeye benziyor ya. Ben bunu almaya çalışacağım. elli bine kadar yolum var. elli, elli bin iki ya elli iki harf tamam aldık işte, başlıyorum. Bak beyin yakıcı iki, bak beyin yakıcı üç. Mafyaya boş verin, okumayacağım. Bak ama bak bu premium özel diye alamıyoruz. Mesela bak. Alabil premium değilken alabileceğimiz en son şey o. Sonra da büyük ihtimalle oyunu bitirmeye çalışırız. Al bak şunu altı bin beş yüze satalım. Başka bir şey istemiyorum. Şaka istiyorum. Ha sonunda polis geldi. Ben de otuz bin diye düşünüyorum ama.
Evet, böyle on beş bin T L kâra geçerim ki. Ben de kırk bin diye düşünüyorum ama. Polis geldi, hemen heyecandan her şeyi kazık atmamaya çalışıyorum şu an. Yani aslında değiyor çünkü fiyatını çok seviyorum. Günaydın, sorun yoktur ama iyi günler. Sokakta dolaşırken yere sahipsiz bir eşya buldum, sana veriyorum. Kim bilir belki değerlidir. Vay be, teşekkürler. Rica ederim, düzgün vatandaşlara yardım etmeyi seviyorum. İyi günler, güle güle. Bunu son videomu önceki videoda da mı yaşamıştık arkadaşlar? kırk beş bin diyorum. Bu arada direkt bakacağım hangi eşya diye. İnşallah çok değerli bir şeydir. Aşırı değerli olsun. on üç diye düşünüyorum ben de. Hmm, Fücük var ne be? Hmm, kırk yedi bin beş yüz demişim. Bunu açık arttırmadan aldık. seksen beş bin T L. Yo, bu oyunda dolar var değil mi? Evet. Yo, bu oyunda T L var galiba. Bir git lan, ben niye yapayım? Ben bunu en az bu, bu fiyata satarım. Bir git, ben kazıkmayacağım ya. E, e, eh. yirmi sekiz T L kar bizim için yetmez. Ha, sıfır. Evet. Hadi bir gün daha girelim. Evet arkadaşlar, bakalım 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 bakalım. Sonra diyeceğim, canım istedi diye. Sonra. Şu an e, ilk almak istiyorum eşyaları. Sonra parasız kalıp almasın diye. Bak az önceki, bak ben bu eşyayı sadece altı bin yedi yüze satabilirim ama ben sekiz yüz bin bak kâra girdim çok fena bir şekilde. Sonra. Ben her şeyi almak istiyorum şu an. Bu yüzden ilk en güzel şey. Evet. Heh. En değerli eşya bununki galiba. O yüzden ilk buna diyeceğim. yüz elli bin kardeş. Abi on beş bin ne? O yüz elli bin desem direkt satacaktı demek. Ben o yüzden yüz yirmi beş bin diyeceğim. Mesela şu an istemeden çok güzel bir şey yaptım. Bundan daha değerli bir eşya vardı diye hatırlıyorum. Her sonra da roket en değerli. Bunu otuz beşe versen olur mu ya? kırk da olur hatta, kırk bin.
Ver kırk beş bin ver. Ya beş yüz T L fazla oldu tahminimden ama aldım yani abi. İlk fiyatım benim on üç, on dört bin. on altı bin aldım. Bu bence bir çok değerli olur. otuz bine ver. Abi her şeyi almak istiyorum. Sen de otuz bine ver. Galiba fullenecek eşyalarımız. Sen de yedi bin beş yüze ver. Fullendim, çok merak ediyorum bu arada. Arkadaşlar bu haftayı bitirelim, videoyu bitiririm. Ne? üç milyona da eşya varmış arkadaşlar. Ay üç milyona da dükkan varmış. Premium özel değil. Sıfır mı dedim? Ya abi ya tam yine üf, polisin bulduğu şeye bak. Çok kötü ya. Ama <laughs> çok kötü ya. Son o bayağı daha eşya yerimiz varmış lan. Ben de bitecek doldu sanmıştım. İlgilenmiyorum. Ne biçim ucuz bir şey. Sonra ilk satmak istiyorum. İlk satarsam çok güzel şeyler olur. Abi bu ne? Hayır şu an abi kırk üç bin. Zarara girmek istemiyorum çünkü sonradan. Tahmini fiyatımı söyledim çünkü. yüz yirmi beş diyeceğim var. yüz otuz bin. Abi yirmi üç bin paramız kaldı. on altı bin. yirmi bin olmaz ki. Olmam ki. Yürü git. Para kalmadı bu arada. Gerçekten para kalmadı. Bilmiyorum ama hepsine bakasım geldi. Ve bir sürü eşyamız var. Şu an satmaya gideceğiz. Şu an ilk satalım. En az yirmi iki bin eder bu. Satıyorum. Ben daha iyi bilirim. Kaç T L? Bakacağım ya direkt. Alasım geldi. Neden bilmiyorum. bin beş yüze vereceksen alacağım. yüz elli demişim. bin beş yüz.
Git. Çok da umurumda değildi. Ha, almak istiyor. yüz yetmiş beş bin. yüz yetmiş altı bin. Boom. Çok fena sattık. Bu ben alıyorum. Alıyorum değil mi? Anlaşamayız yirmi bir bine. Olmaz. Ben bu fiyata anlaşırım. on yedi, on yedi bin dört yüz anlaşırım. Adam olacaksın. Bu alacak. iki yüz elli bin kardeş. yirmi beş bin dedim değil mi? <laughs> iki yüz elli. Kabul etti. Çok fena kâra girdim. yirmi bin. Hmm. Hmm. O kirayı ödedik. Hemen bakıyoruz. Satabilir miyim? İlk eşyamızı alalım, sonra satarız bir şey belki. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Artık bir şey satmayacağım. Bu son satışım olacak da silah çok ucuz diye. Arkadaşlar o da olmadı, bağlantı olmuyor. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Abone ol, abone ol. Videoyu beğen, görüşürüz. Bay bay.